Değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu hafta öyle şeyler oldu ki içimiz yanıyor. Ülkemizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Rehine olarak alınan on üç askerimizi, sivilimizi şehit verdik. Ayrıca operasyonun başlangıcında üç tane silahlı kuvvetler mensubunu şehit vermenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Değerli dostlar, on üç rehine şehit edilirken operasyon başlangıcında şehit olan kahramanlarımızla birlikte şehit sayımız on altı olmuştur. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Değerli dostlar, bu acı bile siyasetçilerimizi bir araya getiremedi. Ülkede bizleri topyekün yapamadı, ona yanıyorum ben. Buna yanmayın da neye yanacaksınız? Birlik ve beraberlik olmanın günü, zamanı, bugün değil de ne zaman diye söylemeden edemiyorum. Beş yıl önce rehine alınan şehitlerimizi maalesef alçak, eli kanlı terör örgütü P K K tarafından harekat esnasında infaz etmişlerdir. Değerli dostlar, anlamadığım bir şey var ki bu rehineleri kurtarmaları için, kurtarılmaları için neden bu kadar zaman bekledik? Kurtarmak için şimdiye kadar ne gibi yollar arandı bilemiyorum. Mutlaka bir şeyler yapılmıştır. İsrail kadar bile olamadık. Kurtarmak için başka yollar denendi mi bilemiyorum. Kurtarma, kurtarılmaları için neden beklendiği yine bilemiyoruz. İster istemez insanın aklına bunlar geliyor elbet. Gara Harekatı'nın bu on üç askerimizin ve vatandaşımızın kurtarmak amacıyla yapıldığını Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanmıştır. Dilerdik güzel bir müjde alalım. Nasıl ki daha önce e, uzaya çıkacağımızla ilgili müjdeleri aldığımız gibi bu müjdeyi almak isterdik. Müjde bekliyorduk ama olmadı. Gerçekten acımız büyük. on üç infaz edilmiş rehine ve üç tane hareket sırasında verdiğimiz şehidimiz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Alamadık bir müjdeyi, içimiz yandı ve yanmaya devam ediyor. Harekatta elli üç terörist etkisiz hale getirildiği söyleniyor. Bir nebze içimize, yüreğimize soğuk su serpilmiştir ama bana göre bu yeterli değil. Rehine alınmış olan bu askerlerimizin, şehitlerimizin varlığının kamuoyunca fazla bilgisi yoktu. Umarım beş yıl beklememizin haklı bir nedeni vardır diye düşünüyorum. Diyarbakır'da evlatları kaçırılan annelerin beşinin Ee, sanırım bu askerlerimizin anneleri olduğu bugüne kadar pek kamuoyuna yansımadı. O annelerimizden beşinin evlatları rehine olan evlatları olduğunu e, şimdi öğrendim. Şahsen ben yeni öğrenmiş oldum. Her ne kadar rehinelerin kurtarılması görevinin asıl iktidarın sorumluluğunda olduğu bir gerçek ise de muhalefet bu konuda ne gibi girişim yapmıştır? Bir çaba göstermiş midir? Onu da bilmiyoruz. Aslında onlara düşen görevler vardır diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bunlar sorgulanmalı, konuşulmalı. Yeter, kırk yılı aşkındır teröre verdiğimiz kurbanların haddi hesabı yok. Başta Sayın Devlet, Doktor Devlet Bahçeli'nin de bu konuda çok hassas olduğunu düşünüyorum. Bu konularda ileride kamuoyuna daha geniş ve e, tatmin edici bilgiler verilecektir. İlk defa bu harekattan sonra T S K en üst seviyeden bilgilendirme yaptı kamuoyuna. Harekatın detaylarının açıklanması, harekatın nasıl yapıldığı ve nerelere girildiği şeklinde bilgiyi bizzat Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler tarafından verilmiştir. Bu benim için önemlidir. Uzun zamandır Genelkurmay bu tip açıklamaları basından uzak olduğu için yapmıyordu. Bu sefer e, kendileri bizzat harekatla ilgili bilgi verdi. Ancak gözden kaçan bana göre bir şey vardı. Sayın Hulusi Akar da oradaydı. Sanki Genelkurmay Başkanı gibiydi. Elbette Hulusi Akar da bir açıklama yapacaktı ve nitekim mecliste gerekli açıklamaları ve bilgilendirmeyi yaptılar. Ama dileriz ve umarız bundan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu tip harekat ve e, şeylerinden sonra, operasyonlarından sonra bilgilendirmeleri bizzat Genelkurmay Başkanı'nın açıklaması daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Değerli dostlar, anlaşılan o ki bu harekatın çok riskli ve çok zor bir harekat olduğuydu. Rehinelerin böyle bir yerden kurtarılması ihtimalinin de büyük risk taşıdığını, efendime söyleyeyim, e, bu riske rağmen bu harekatın daha zor olduğunu e, söyleyen emekli askerlerimizden anlaşılıyor bu konu. Ancak buna rağmen e, silahlı kuvvetler canla başla e, gerekli operasyonu yapmış ve harekatı tamamlamıştır. Keşke on üç rehineyi de kurtarabilseydik ve o üç şeyi de vermeseydik daha güzel olacaktı. Sevinecektik hiç olmazsa. Şu anda yüreğimiz yanıyor biliyorum. Rabbim şehitlerimizin ailelerine sabırlar versin.
Değerli dostlar, on üç şehidimizin bir arada olduğunun istihbaratının alındığı anlaşılıyor. Bununla birlikte teröristlerin zorda kalarak kaldıklarında bu rehineleri infaz edeceği düşünülmemesinin ihtimal bile vermiyorum. Düşünülmüş olması gerekirdi, gerekirdi diye. Tahmin ediyorum bu düşünülmüştür. Ama belli e, zorluklarla karşılaşıldığı için e, gereken tam e, yapılamamış olabilir diye düşünüyorum. Nitekim yedi tane çelik kapı, demir kapı olduğu söyleniyor. Değerli dostlar, bu konuda fazla yorum yapmayı istemiyorum. Ne söyleyeceğimizi bilemiyorum. Ülkemiz terörden çok çekti. Rehinelerimizin kurtarılması siyasi olarak kime ve neye yaradı diye düşünmenin yararı yok. Kimseye de bir fayda getirmez. Lakin bunun için, bunun iç siyasette özellikle iktidar tarafından kullanılması da doğru değil. Muhalefet için de aynı şey geçerlidir. Ayrıca bu hareketin siyasi bir hesaplama yapılmış olması, hesaplama yapılmış olması veya olmaması anlamında bir değerlendirmeni, değerlendirmeyi yapmak, düşünmek bile istemiyorum. Bunun yeri ve zamanı değil bana göre. Artık hamasete son vermeliyiz değerli dostlar. Terör sorunu sadece iktidarın sorunu değildir elbet. Siyasi iktidar muhalefetsiz olarak bunu yüklenmekten vazgeçmelidir. P K K terörü bir ulusal dava konusu edilmelidir. Bunlar asla gözden kaçırmamalıyız. Ulusal davamızdaki haklılığımızı kabul ettirebilmemiz için de birincisi içeride birlik ve beraberliğin sağlanması gerekir. Terörle ancak böyle mücadele edebilir değerli dostlar. Terörle mücadelede stratejinin bir parti stratejisinden ziyade devlet stratejisi haline getirilerek e, birlikte mücadele edilmedikten sonra sonuç alamıyoruz. Bunu görmemiz lazım. Bugüne kadar her iktidar kendi bekası için bu meseleyi kullanmış ve başarısızlıklarda işi bu sefer askere ihale etmiştir. Yanlış olduğu ortadadır. Bu yanlıştan vazgeçmeliyiz değerli dostlar. Ben onu biliyor, onu söylüyorum. Bir devlet stratejisiyle bu terörün üzerine gidilmelidir. O, bu, siz yok, ben, sen, o yok, biz varız, Türk milleti var. Hep beraber topyekün devlet stratejisi olarak güne göre değişen stratejilerle değil, belirli bir stratejiyle yola çıkmak gerekir. Bunu uluslararasına ancak böyle anlatabiliriz. Bunu anlatmanın tek yolu içeride birlik, beraberlik sağlandığı müddetçe olur. Muhalefetiyle, iktidarıyla, sivil toplum örgütüyle. Biz birbirimizi ötekileştirerek dışarıya karşı da mücadele yapamayız değerli dostlar.
Bakın daha on iki saat geçmedi. Şehitlerimizin üzerinden, kanları e, üzerinden siyaset yapıyoruz. Mecliste görüşmeler var. İthamlar, birbirini suçlamalar. Oysa ki orada hamasi sözler değil, çözüm ne gerekiyorsa yapılmalıdır diyerek el ele, kol kola girerek bunun e, çözümünde bir yol aranması gerekiyordu. Bunlar konuşuldu değerli dostlar. Birkaç gün sonra bunları yine unutup gideceğiz. Emin olun böyle olacak. Unutulmaması gerekir. Bunlar bizim ülkenin yararına, menfaatine değil değerli dostlar. Artık bunu anlamamız gerekir. İktidarıyla, muhalefetiyle terörün karşısında dik duracağız. Bir duracağız, iri duracağız, diri duracağız. Ama birlikte duracağız. Ya liderlerin birbirlerine artık hakaret, birbirlerini ötekileştirme, birbirlerini küçümsemesinden vazgeçmeliyiz. Kol kola girip beraberce oturup konuşabilmeliyiz. Bunu yapmadığımız müddetçe bu beladan kurtulamayacağız değerli dostlar. <clears throat> Bakın bir devlet stratejisi haline gelmediği zaman neler olduğunu gördük. Daha önce bir açılım süreci yaşandı. Kaldı ki o zaman Sayın Doktor Devlet Bahçeli gerek e, Kılıçdaroğlu bunun böyle olmayacağını, beraber oturup bir strateji halinde e, terörün üzerine gidilmesi gerektiğini ve bunun yıkım süreci olduğunu söylediğinde e, bazı tepkiler almıştır ama doğruydu. Ne oldu? Başarısız olduğunu gördük. O dönemde bunlar söylendiği zaman kimileri birbirlerine hakaret etti, kimileri birbirine kızdı. Ama oturup konuşulmadı. Değerli dostlar, bu iş mecliste ulusal bir mutabakatta çok kolay halledileceğini, el ele, sırt sırta verildiği zaman çözüleceğine inanıyorum. Umuyorum ve diliyorum ki bundan ders almalıyız, alınmalıdır da. Ya birbirimizi hain ilan ederek, bağırıp çağırarak, hakaret ederek birlik ve beraberlik tesis edilmez. Ya bunu çocuklar bile biliyor ya. Ama hala anlatamıyoruz. Bakın dün grup toplantılarına, bugünkü grup toplantılarına bakıyorsunuz. Değerli dostlar, İktidar muhalefet birbirlerini suçlamaktan başka bir şey konuşmuyor. Ortaya bir çözüm koyamıyorlar. Bir araya gelemiyorlar. Yok böyle bir şey ya. Hiçbir ülkede görülecek bir şey değil. Bir araya gelinemiyor ya.
İşte burada partili cumhurbaşkanlığı sisteminin getirdiği bir sancı var. Sorun, sorun, sorun orada. Dün partilere ziyarete gidilirken iktidar partisinin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız aynı zamanda e, ziyarete gitmiyor. Liderlere e, AK Parti'nin ikinci adamları ziyarete gidiyor. Böyle olmamalı. Sayın Cumhurbaşkanımız partilere, muhalefet partilerine gidebilmeli. Sayın e, Kılıçdaroğlu, Sayın Meral Akşener, Sayın Doktor Devlet Bahçeli de parti liderleriyle doğrudan birbirleriyle görüşebilmelidir. Bunun yolu açılmalıdır. Bu böyle devam edemez. Şimdi bütün bunlar yaşanırken bir, bir de anayasa yapalım e, söz konusu. Evet yapalım, anayasa yapalım. Ama ve lakin hem gelin anayasa yapalım deniliyor. Ondan sonra birbirinin yüzüne bakamayacak şekilde ithamlar, hakaretler, birbirlerini suçlamalarla e, birbirinin yüzüne bakamayacak hale getirilip ondan sonra anayasa yapmaya kalkarsak bunu da başaramayız. Bu da hamasetten öteye gitmeyeceğine inanıyorum. Ya değerli dostlar, anayasa yapacağız. Çıkıyor bir iktidar grup parti, grup meclis üyesi diyor ki e, efendim e, şey e, kuruluş anayasası olacak. Ya bey, efendi sen neyi yıktın da yeniden kuruyorsun? Tam bunu e, tartışırken birden efendim yanlış anlaşıldım diyerek bunu düzeltmeye kalkıp bu defada başka bir pot, gaf veya ağzındaki bakla ne derseniz deyin. Efendi kalkıyor diyor ki bu sefer ne diyor? Diyor ki efendim e, diriliş anayasası yapalım. Ya beyefendi, biz on dokuz yıldır iktidarınızla yönetiliyoruz. Doğru. E biz öldük mü de diriltmeye kalkıyoruz? Böyle şey olmaz. Hayda, nereden çıktı dedik. Efendi, bu, bu Türk milleti öldü diye yeniden mi diriltiyorsunuz Allah aşkına? Evet, belki ekonomik ve mali yönden öldük. Birlik ve beraberliğimizden, dirliğimizde öldük. Belki siyasi ahlaken öldük. Belki hak ve hukuk ada, adaletten yana öldük. Ama Türk milleti ve Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet dimdik ayakta ve ölmedi, ilelebet payidar kalacağı da muhakkak. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti için diriliş anayasası da söz konusu olamaz, kuruluş anayasası da söz konusu olamaz. Liderlerin birbirine sevgi ve saygısı kalmamışsa, muhaliflerin sözleri dinlenmiyorsa, özgürce kimse konuşamıyorsa, gösteri ve protestolar hemen bir terör olarak nitelendiriliyorsa, hak ve adalet yerini bulmuyorsa, yeni bir anayasadan nasıl söz edeceğiz?
Bunu hiçbir siyasi e, görüşle söylemiyorum. Bunu bir vatandaş olarak söylüyorum. O zaman burada samimiyet nerededir değerli dostlar? Daha anayasayı tartışmaya bile gelmeden yok kuruluş anayasası, yok diriliş anayasası derseniz olmaz. Birbirinize hakaret ederseniz olmaz. İki dost birbirine küfrederek oturup anlaşabilir mi? İki dost diyorum. Düşmanı boş verin, rakibi boş verin. İki dost bile birbirine hakaret ederek bir ortak yol bulabilir mi? Bulamaz. Ülkede birlik ve beraberliğe hasret kaldık. Bu arada B D P ayrı bir çıban başı olarak ortada kalıyor. B D P hakkında yapılması gereken yapılmalıdır. Lakin hiçbir parti B D P oylarından vazgeçemiyor. Neden? Kimse götürüp Cumhuriyet Başsavcılığına delilleriyle birlikte şikayette bulunamıyor. Çünkü B D P'nin herkes oyuna talip. B D P oylarına talip tabii. Ama bu böyle olmaz. Bana göre dava açılması için elinde bilgi ve belge deliller olan ve görevi olan iktidar partisidir. Cumhuriyet Başsavcılığına dava açabilme, açması gerekir. İktidar partisi açmıyor. M H P açmıyor, İYİ Parti açmıyor, C H P açmıyor. Kim açacak bu davayı? Bir tek yol kalıyor. Cumhuriyet Başsavcısı açması gerekir. Cumhuriyet Başsavcısı niye açmıyor? Onu bilemem. Ona sormak lazım. Ama madem B D P'nin iltisakı var ki var, bunun delilleri ortaya koyacaksınız ve davayı açacaksınız. Hem de hep birlikte. Ve bunu dış dünyaya da delilleriyle beraber anlatacaksınız. Değerli dostlar, Amerikan Büyükelçiliği efendim şüpheli ölüm diyor. Biz de götürüp dosyalardan efendim şüpheli olmadığını ispata çağırıyoruz. Bu nedir? Hesap vermedir. Oysa ki doğru olan bunu basınla paylaşırsın. Basın alır bunu yayınlar ve Amerika'ya dersin ki gördün mü? A B, Avrupa Birliği'ne dersin gördün mü işte bakın basında var. Ama sen dosyayı alıp götürüp vallahi böyle değil şöyle oldu dersen bu bir hesap vermedir. Böyle dış politika devam edemez. Şimdi bu arada B D P ile ilgili adım atılmazken öte yandan efendim çıkıyor ortaya Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı İskilipli Atıf ölümünün bilmem kaçıncı yılında alınıyor. Ya Atatürk düşmanı ve Cumhuriyet düşmanı olan bu adama, idam edilmiş bu adama övgüler düzenliyor. Kuvayi Milliyeci deniliyor. Ondan sonra kalkıyoruz, ülkenin bekasıdır.
E, mücadeledir, birliktir. Bunları artık bırakalım değerli dostlar. Atatürk'e ve Atatürk Cumhuriyeti'ne söylenmeyecek sözleri söyleyenlerden bile hesap soramıyoruz. Şimdi İskilipli Atıf Efendi'yi idam eden, idam edilmesine neden olan hainliklerini tartışır hale geldik. Neyini tartışacağız? Bunların hepsi ortada. Değerli dostlar, ne diyeyim ki, vatan hainlerini bile artık getirip bir aynı FETÖ lideri, bir P K K liderini yıllar sonra över gibi översek biz bu konularda başarılı olamayız. Değerli dostlar, içimiz yanıyor. Şehitlerimize, tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Umuyorum ve diliyorum ki bir daha böyle şeyle karşılaşmayız ve herkes aklını başına alır. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi günler, hayırlı, sağlıklı günler, haftalar diliyorum.